Selamlar değerli arkadaşlar. Borsada satış ağırlıklı bir gün ve birkaç gündür devam eden bir negatif seyir var. Bir çöküş mü yoksa silkeleme mi? Birçok küçük yatırımcının panik yaptığını bana gelen mesajlardan biliyorum. Arkadaşlar 5700'ü görmüş bir endeks vardı. Dolayısıyla bir kısım düzeltme olması normal. Ayrıca borsaya yeni giren birçok yatırımcı var ve bunların hiçbiri düşüş görmedi. Dolayısıyla bu tarz yatırımcıları korkutmak için çok elverişli bir dönem olduğu aşikar. Ama şunu görmekte fayda var. Biliyorsunuz hükümet seçim yatırımları babında para musluklarını açmaya devam ediyor. Birçok uygulama enflasyon süreci tetikleyecek. Bakmayın siz baz etkisiyle enflasyon düşüyor. Fakat bu uygulamalar, açılan para muslukları, kredi kanallarının açılması, konut kredisi babında KGF musluklarının açılması, EYT, asgari ücret, emekli memur maaş düzenlemeleri, bunların hepsi arkadaşlar enflasyon süreci tetikleyecek. Hatta Türkiye'yi ciddi bir hiperenflasyon sürece doğru sokacak. Dolar TL'nin de baskılanmaya çalışıldığını biliyorsunuz. Tüm bu unsurları hesaba kattığımızda arada birkaç gün düzeltmeler olabilir, satışlar gelebilir. Fakat dolarizasyon istenmiyorsa, mevduatta TL'de negatif reel getiri varsa, tüm uygulamalar enflasyonu körükleyecekse borsa argümanını, borsa aracını elden bırakmak istemeyecektir ekonomi yönetimi. Dolayısıyla bu kadar enflasyonist süreçte hiçbir şey olmasa dahi enflasyon düzeyinde borsa kendini düzeltmeye, yukarı yönlü hareketlerini sürdürmeye devam edecektir kanaatindeyim. Unutmayın, spotta hisseniz varsa, doğru hisselerdeyseniz, güçlü yapılardaysanız bu tarz düşüş dönemleri sizler için korkutucu olmamalı. Kaldıraçlı piyasalarda işlem yapmıyorsanız elinizdeki varlık duruyor demektir. Dolayısıyla bu tarz düşüşlerden sonra yine yükseliş trendlerine girilecektir. Bu unutulmamalı. Ve şunu da unutmayalım. Daha 1-2 hafta önce borsa 5000'i geçer mi diyorduk. Yani şu an düştüğü yer 5200-5300 bandı. Dolayısıyla aslına bakarsanız çok da bir şey yok. Birçok kağıt 2 hafta önceki sürecinin hala üzerinde. Bunu da unutmayalım. Yani örneğin Migros 2 hafta önce yaptığı düzeltmede 120'li seviyelere düşmüşken şu an geldiği yapı 132-133 lira. Yani yine aslında fark ettirmeden endeksteki önemli kağıtlar yukarı hareketlerine devam ediyor. Arada silkelemeler yapıyorlar ki küçükler dökülsün, büyükler enflasyonist süreçten olumlu etkilenecek hisseleri satın almaya devam etsinler. Dolayısıyla küçük yatırımcı için bu tarz süreçlerdeki en büyük tehlike panikle hareket etmektir, ani kararlar vermektir. Sabrederseniz bundan sonraki süreçte borsadaki yükselişlere şahitlik edeceğimizi düşünüyorum. Önemli olan bu tarz günlerde önünüzdeki ekranları, telefonlarınızı kapatın ve izlemeyin. İzlerseniz psikolojiniz kırmızıları gördükçe bozulur. Bireysel yatırımcı psikolojisi böyledir. Büyükler için çok önemli değildir %5'lik, 10'luk, 15'lik düşüşler günlük bazda birkaç gün üst üste koyarsak.
Ama süreç anlattığım nedenlerden ötürü enflasyonist süreç, dolarizasyon istenmemesi, TL mevduatta negatif reel getiri, para musluklarının açılması, bütün bu hususlar borsayı desteklemeye devam edecektir. Tek bir parantez açabiliriz burada. Küresel çapta oluşabilecek bir negatif algı, siyasi haber akışı, Covid ile ilgili pompalanacak bir haber, jeopolitik riskler, bunlar ayrı. Haber akışlarını takip edeceğiz. Ama mevcut şartlar altında borsada bu yaşanan satışların çok da kalıcı olacağını düşünmüyorum. Silkeleme amaçlı olduğunu düşünüyorum. Spotta işlem yapan, yani kaldıraçlı pozisyonlarda olmayan insanlar için herhangi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. O yüzden bu yayını sizlerle paylaşmak istedim ki içinize biraz su serpilsin. Biraz daha pozitif bir yapıyla izlemeye piyasayı devam edin. %5'lik 10'luk düşüşler önemli değildir. Hatta stresi azaltır. Bir takım satışlarla, bir takım realizasyonlarla borsanın ilerlemesi çok daha sağlıklıdır. Asıl korkacağınız nokta her gün tavan tavan gitmesi ya da her gün %5-6 yukarı gitmesidir. O süreçlerde satış, gerçek satış düzeltme noktalarına yaklaşılmış demektir. Ama bu tarz ilerleyişler, bakın iki ileri bir geri, bazen satış gösteriyorlar, panik yaptırıyorlar ama genel olarak trendin yukarı olduğunu hem endeks bazında hem hisselerin 2-3 haftaki önceki fiyatlarına bakarsanız siz de çok net göreceksiniz. Umarım faydalı olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.